Şimdi seninle birlikte bugün zorbalar hakkında konuşacağız. Zorbalar hakkında konuşacağız çünkü artık bu konunun gerçekten dile getirilmesi gerektiğini düşündüm. Dile getirilmesi gerekiyordu çünkü çoğu insanın bilmediği, yanlış bildiği düşünceleri benim aydınlatmam lazım. Artık birisinin çıkıp bunu yüksek sesli bir şekilde dile getirmesi gerekiyor. Asla öyle değiller. Onlar, bu zorbalar, bu hayatta yaşayan, bu dünyada yaşayan en mutsuz insanlar. O kadar mutsuz insanlar ki bu mutsuzluklarını dışarıya yansıtıyorlar. Diğer insanları üzme peşindeler hep. Seni neden üzmeye çalışıyorlar sanıyorsun? Sana zorbalık yapmalarının sebebi bu hem psikolojik olabilir hem de şiddet olabilir. Bunları sana yapmalarının sebebi senin üzülmen, senin canının yanması. Senin canın yanınca ne oluyor? Onlar bundan zevk alıyorlar. Bundan zevk alıp kendilerini iyi hissediyorlar ya. Bir insan bunu neden yapar? Çünkü mutsuzlar. Çünkü o kadar mutsuz insanlar ki, o kadar perişan haldeler ki, o kadar hiçbir şeyler ki. Bu arada bunu kendi kendilerine yapıyorlar. Kendi kendilerine dünyalarını ziyan ediyorlar. Kendi kendilerine kendilerini çirkinliklere mahkum ediyorlar. Ama işin özünde şu gerçeklik ortaya çıkıyor. O kadar mutsuz insanlar ki sürekli insanları mutsuz etme arayışındalar. Sürekli. Ve bu herkese karşı böyle. Şimdi sadist insanlar oldukları için başkalarının üzüntülerinden, başkalarının mutsuzluklarından, başkalarının acılarından zevk alan kişiler. Bunun böyle olmasının sebebi onların da mutsuz olan insanlar olmaları. Diyorlar ki ben mutsuz bir insansam o zaman diğer insanlar da mutsuz olsunlar. Ve aynı zamanda bu insanlar çok açgözlülerdir. İşte ben de bir tane bir tane bir şey bile olsa bunun kıymetini hem bilmem hem de diğer insanlarda da en küçük nimette bile bulunsa onlarda bulunsun istemem. Çünkü ben böyle birisiyim. Açgözlüyüm. Hiç kimsenin hiçbir şeye sahip olmasını istemiyorum. Eğer öyle olursa ben sinirleneceğim. <laughs> Zorbaların kafaları içi böyle çalışıyor. Ve onlar için o kadar kötü ki. Çünkü ellerindeki en küçük şeyin bile değerini bilemeyecek kadar sefalet içinde yaşıyorlar. Bakın bu insanları hiç kimse sevmez. Şimdi siz onların yanında topluluklarında birilerinin olduğunu görüyor olabilirsiniz. Ama onlar sadece birbirlerini kullanmak için varlar. Ne birbirleri için güzel tek bir söz söylerler, ne gerçekten mutsuz olduklarında ağladıklarında yanlarında olan birileri vardır. Ne gerçekten onları koruyan, onları seven birileri vardır. Bunların içerisinden, bunlardan uzakta durmaları, bunların onlarda olmamasının sebepleri kendileriler. Zorba olan bir insanı kim sever? Kimse sevmez. Gerçekten zorba olduğunu düşünen birisi varsa ve evet beni seviyor diye düşünüyorsan çok yanılıyorsun. Çünkü Zorba birisini hiç kimse sevmez. Gerçekten hiç kimse. Kelimenin tam anlamıyla. Şimdi zorba insanların sevilmemesinin sebebi kendilerinde de sevginin olmamasından kaynaklanıyor. Çünkü ne ektiysen onu biçmelisin. Ben bu hayata bu bakış açısıyla bakıyorum. Eğer bir insan sevgi ekiyorsa sevgiyi biçmeli. Eğer bir insan negatifi ekiyorsa o zaman da negatifi biçmeli. Sen sürekli kötülük ektiğin için o zaman da kötülüğü biçmeye zaten mahkumsun. Ve sen her kötülük yaptığında kötülüğü almaya devam edeceksin. Siz sanıyor musunuz size bu zorbalığı, sana bu zorbalığı yapan insan hayatın sonuna kadar mutlu yaşayacak? Asla. Asla. Eğer dini bir inancın varsa Allah'ın adaleti onların üzerine öyle bir oturacak ki. Bak sen görsen de görmesen de onlar o kadar ziyan içindeler ki, o kadar mutsuzlar ki, o kadar perişanlar ki. Ve sana bu kötülükleri her yaptıklarında hayatlarına daha fazla kötülük çekiyorlar. Ne ektiysen onu biçersin mantığı. Eğer inançlı değilsen karma gelip onu yakaladığı zaman hayatında hiç olmadığı kadar mutsuz, daha da mutsuz bir insan olacak. Bunu ekmiş, kötülüğü ekmiş, o yüzden de kötülüğü biçecek. Hem de hayatının sonuna kadar. Hiç kimse tarafından sevilmeden, hiç kimse tarafından başı okşanmadan, hiç kimse tarafından gözetilmeden, hiç kimse tarafından yardım almadan. Bu insanlara zaten yardım eden, onların elini tutan hiç kimse yok ki. <laughs> Yok, çünkü onlar sadece çevrelerindeki insanları birbirlerini kullanmak için seçiyorlar. Böyle mesela hep kavgalara falan karıştığını görürsünüz değil mi? Şiddete meyillilerdir. Şiddete meyillerinin olmasının sebebi kendi içlerinde de şiddetli insanlar olmaları. Yani içten içe ruhlarında kendilerine o kadar çok acı çektiriyorlar ki kendilerine hem psikolojik olarak hem de şiddetsel olarak bir sürü zarar veriyorlar. Bakın zorbaların size zorbalık yapmalarının sebebi bu. Kendi içlerinde kendilerine o kötülükleri yapmalarından kaynaklanıyor. Bir zorba, bir insan kendi içerisinde ne varsa karşısındaki insana da onu verir. Beni düşünün. Ben çok pozitif bir insanım. Çok sevgi dolu bir insanım. İçimde de öyle. Kendime de çok aşığım. Ve böyle olduğu için tüm dünyayı çok seviyorum. Tüm dünyaya çok aşığım. İnsanlara çok aşığım. İnsanlara pozitif enerjimi veririm. İnsanlara güvende hissettiririm. Çünkü kendi içimde ruhum bundan kaynaklanıyor ve ben böyle hisseden bir kadınım. Ama onlar o kadar öyle değiller ki, o kadar negatifler ki, o kadar kendilerini sevmiyorlar ki, o kadar kendilerinden nefret ediyorlar ki herkese karşı nefret dolular. Bakın onlar için çok berbat bir durum. Hep siz diyorsunuz ya, bana zorbalık yaptı, perişan haldeyim, çok üzülüyorum. Aşkım seni çok iyi anlıyorum. Kalbin kırılıyor.
Ama senden çok daha büyük ziyan içindeler. Senden çok daha kötülük içindeler. Senden çok daha fazla acı çekiyorlar. Neden biliyor musun? Çünkü sana verdiği kötülükten kat ve kat daha fazla kötü hissediyor. Neden biliyor musun? Çünkü kendinden nefret ediyor. Kendi ruhunu hiç sevmiyor, bedenini sevmiyor. Bakmayın ben orada işte ben çok güzelim, işte dudağım böyle, burnum böyle, kendilerini göstermelerine bakmayın. Aslında içten içe kendilerinden nefret eden, kendilerinden iğrenen, kendilerini hiçbir şekilde sevmeyen insanlar. Böyle bir insan ne oluyor biliyor musunuz? Ben içimde negatifsem dışarıya da bunu yansıtıyorum. Dışarıdaki insanlara da bunu yansıtıyorum. Görmüşsünüzdür bazı insanlarla birlikte olduğunuz zaman çok fazla negatif enerjiye maruz kaldığınızı. Bunun sebebi o karşınızdaki insanın içinde negatifin bulunması. Zorbalar da böyleler. Şimdi zorbalarla birlikte oturduğunuzda aşırı ruhsal olarak çökersiniz. Enerjinizi hemen böyle çekerler. Çünkü onlar da enerji olarak çok çökmüş vaziyetteler. Onlarla birlikte olduğunuz zaman negatif hissedersiniz. Çünkü onların da enerjileri negatif ve bunu aslında size yansıtıyorlar, enjekte ediyorlar. Şimdi burada zorbaları anlatıyorum. İlk önce bunu bir algılayın diye. Bunu bu arada <laughs> en iyi ben anlatabilirim. Çünkü ben hayatım boyunca bir sürü zorbalık gördüm. Hala da görüyorum. Hala da insanlar bana yapmaya çalışıyorlar ama beni hiç etkilemez. Zaten bana da bir şey yapamaz onlar. Normal dışarıda yürürken bile işte hem erkeklerden hem de kızlardan çok fazla zorbalık gördüğüm için "Aa, ne kadar çirkin bir kız" diyorlar. Durduk yere. Diyorlar ki hiç tatlı değilsin. <laughs> Pekala. Sence bu yüzden kendimi kötü mü hissetmeliyim? Sence bu yüzden sen kendini kötü mü hissetmelisin? Sana çirkin demiş. A desin, ne olacak? Sen kendini kötü hisset diye, üzül diye diyor. Bu senin öyle olduğunun anlamına mı geliyor? Asla bu arada. Ben eminim ki sen dünyanın en güzel kızlarındansın. Dünyanın en yakışıklı adamlarındansın. Ve bunu sana söylüyor. Bu zorba sana psikolojik olarak şiddette bulunuyor. Fiziksel olarak da şiddette bulunuyor olabilir. Bunun yapmasının sebebi senin kendini kötü hissetmeni istemesinden kaynaklanıyor. Bu mu olsun şimdi? Bu yüzden kendimizi kötü mü hissedelim? Yok, hissetmeyeceğiz. Hissetmeyeceğiz. Harika hissedeceğiz kendimizi. Harika hissedeceğiz. Çünkü zaten sen kendini kötü hisset, sen mutsuz ol diye yapıyor. Ve sen de diyeceksin ki hayır.
Ben bu yüzden kendimi mutsuz hissetmeyeceğim. Çünkü senin bana söylediğin hiçbir psikolojik şiddetin zaten benim gerçeğimin olmadığını biliyorum. Sen sadece kendini öyle gördüğün için diğer insanlara da bunu enjekte edip onları üzmeye çalışan bir zorbadan başka birisi değilsin. Kendi içinde çok kötü hayat yaşayan, çok mutsuz olan bir insandan, değerini şu kadarcık yapmış bir insandan farksızsın. Bu kadarcık bile değil yani, şu kadarcık, hiçbir değerleri yok. Çünkü kendilerini değersizleştiriyorlar. Bir zorbaya baktığınız zaman gerçekten onun değerli olduğunu görebilir misiniz? Asla. Bu arada bence zorbalar asla. Bu arada bence zorbalar, zorbalık yapanlar bu dünyadaki en değersiz insanlar. En değersiz insanlar. Çünkü kendilerini değersizleştiriyorlar. Çünkü kendilerini kötülükle, işte insanların güvenlerini çiğneyerek, onlara ihanet ederek, onlara zarar vererek, kötülükler işleyerek değersizleştiriyorlar. Sanma ki bunları gerçekten değerli olarak gören insan var. Asla. Hiç kimse tarafından değerli görünmüyorlar. Görülmeyecekler de. Hayatlarının sonuna kadar her zaman yalnız hissedecekler. Hiç kimseleri olmayacak. Ne gerçekten onlara aşık olan birisi olacak, ne gerçekten ellerini sımsıkı tutan bir arkadaşları olacak. Hiçbir şey. Bir de zaten bunlar bunların kıymetlerini de bilmezler. Öylesine nefes alıp nefes yaşıyorlar. Bir şey yaptıkları yok. Gerçek bir hayata sahip değiller. Bir hayata sahip olmadıkları için de başkalarının hayatı olduklarında kıskanırlar. Onlar için kötü bir şey, bu bizim için iyi bir şey. Kıskanmak çünkü insanın içten içe kendisine en çok zarar verdiği bir duygudur. Kıskançlık çok kötü bir duygudur. Şeytanın duygularından bir tanesi. O yüzden hiçbir şekilde hiç kimseye kıskanma. Eğer sen de kıskançlık duyan birisiysen. Mutlaka aşkım o nimetlerden, hatta o nimetlerden daha güzellerine de sen de sahip olabilirsin. Eğer diğer insanlar sahip olabiliyorsa sen de sahip olabilirsin. Kıskançlık çalıştırmak yok. Burayı küçük bir aydınlatmışken. Neyse, bu zorbalar başkalarının hayatlarının olduklarını gördüklerinde o kadar kıskanırlar ki. O yüzden o hayatları onların ellerinden almaya çalışırlar. Bu yüzden size sürekli kötülükler yaparlar. Bu yüzden iftira atarlar. Bu yüzden sizin dedikodularınızı çıkarırlar. Sevdiğiniz insanlar sizi kötülerler. Bunları yaparlar çünkü sizin hayatınızı berbat etmek isterler. Çünkü onların hayatları berbat. Bakın, bak aşkım. Bunu yapmasının sebebi hayatının berbat olması. Ve hayatı her zaman da berbat olacak. Hiçbir zaman gerçek mutluluğa sahip olamayacak. Hiçbir zaman sevilmeyecek. Hiçbir zaman güvende hissetmeyecek kendini. Hiçbir zaman güçlü de olmayacak. Her zaman pasif birisi olarak kalacak. Sadece kendini dışarıda gördüğü, işte 2 dakika önce birisine sataştığı zaman tatmin hissedecek. Aa baksana bana, onu zorbaladım, ben böyle birisiyim, ne kadar da güçlüyüm diyecek. Ama 2 saniye sonra Tekrardan eskisi gibi pasif hissetmeye, güçsüz hissetmeye, yalnız hissetmeye, kötü hissetmeye, dünyanın en mutsuz insanı olarak devam edecek. Ve eve gittiğinde ne olacak biliyor musun? Eve gittiği zaman hüngür hüngür ağlayacak, hüngür hüngür. Ya da çok fazla öfke nöbetleri geçirecek. Kafayı yiyecek. Büyük ihtimalle kendini fiziksel olarak zarar verecek. Yapıyorlar. Siz bilmiyor olabilirsiniz. Ama ben dünyanın en iyi gözlemcilerinden birisiyim. Bunlarla iç içeydim. Bir sürü zorbalık yaşadım. Bir sürü zorba kızın ve zorba erkeğin nefretine maruz kaldım. Hem psikolojik olarak hem de fiziksel olarak bana zarar vermeye çalıştılar. Ama ben hiçbir zaman onların gerçekten güçlü olduğuna inanmadım. Dedim ki bunu yapıyorsa, bir insan bana zarar vermeye çalışıyorsa ne kadar güçsüz birisi ya. Ne kadar güçsüz birisi. Bir insan başka birisine zarar veriyorsa ya da zarar vermek istiyorsa bunu neden yapar? Kendini tatmin etmek için. Kendini tatmin etme ihtiyacı duyuyorsan büyük ihtimalle bu duygudan mahrum kaldığın için. Yani birisini zorbalayarak güçlü hissetmek mi istiyorsun? O zorbaların tamamı zaten bu duygudan yola çıkarak bunu yapıyorlar. Sen güçsüz bir insansın o zaman. Kendini neden diğer insanları zorbalamada buluyorsun? Güçsüzsün. Güçsüz olduğun için kendini tatmin etmek için başkasını zorbalama ihtiyacın var. <clears throat> Şimdi sanma ki bu zorbalar gerçekten güçlü insanlar. Asla değiller. Ve asla da olmayacaklar dediğim gibi. Yani kendilerini düzeltirlerse, bizim gibi iyi, erdemli insanlar olma yoluna girerlerse tabii ki umarım olurlar. Çok sanmıyorum çünkü dediğim gibi o zorbalar tatminlerle birlikte hayatta yaşıyorlar. Ama olursa eğer onlar da bizim gibi iyi insanlar olursa ancak o zaman gerçekten bir hayata sahip olan erdemli kraliçelere ve krallara dönüşürler. Hem mutluluğu tadarlar hem de gerçekten onları seven insanları da bulurlar. Yani zorbalar bu dünyadaki en büyük kaybedenlerden. Bunu şu anda söylüyorum, açıklıyorum ki birisi sizi psikolojik olarak hakaretleriyle zorbalamaya çalıştığında, zarar verdiğinde kendinizi kötü hissetmeyin. Ben bir ara böyle, ben sokakta yürüyordum. Ben sokakta yürürken bir sürü böyle bana hakaret ederler. Erkekler de hakaret eder, kızlar da hakaret eder. İşte küfür falan ederler. Bana ortaokuldayken ben kendi halimde takılıyordum. Ona rağmen hani erkekler gelip bana orospu diyordu. Orospu. <laughs> Ki arkadaşlarım işte yakın çevrem benim böyle ne kadar sadık bir insan olduğumu falan bilir. Şimdi bu insanın bu hakareti gelip bana söylemesinin sebebi benim öyle birisi olmamdan kaynaklanmıyor. Ya da ben yolda bir kere yürüyordum yine. Az önce dedim ya, bir erkek bana çirkin olduğumu söylemişti bana bakıp. Ben dedim ki yo, çok güzel.
Çok güzelim. Normalde ben böyle durumlarda tepki verilmesine karşıyım ama ben orada refleks olarak yapmıştım. Negatif de hissetmedim bu arada asla. Şimdi şuraya da değineceğim. Herhangi bir yerde, sosyal medyada, dışarıda birisi size kötü söz söylediğinde karşılık vermeyin. Karşılık verme. Çünkü sana bu kötü sözleri söylemesinin sebebi seni de kendisiyle birlikte negatife sürüklemek istemesinden kaynaklanıyor. Bunu neden yapıyor biliyor musun? Bak sana negatif bir şey söyledim. Hadi sen de bana tepki ver. Sonra biz birbirimize böyle dalalım. Ben kendimi tatmin edeyim. Sen de kendini kötü hisset. Artı olarak ne olacak biliyor musunuz? Bu atışmaya girdiğiniz andan itibaren siz de negatif hissetmeye başlayacaksınız. Sen de negatif hissetmeye başlayacaksın aşkım. Çünkü enerjileri değiştirdiniz. Artık onunla bir etkileşime girdin. Artık onunla bir bağ kurdun. Onunla bağ kurduğun zaman ne oluyor? Onun enerjisini alıyorsun. Hani dedim ya, insanlar benimle birlikteyken kendilerini çok pozitif ve mutlu hissederler. Çünkü ben de öyle birisiyim. Bu enerjiyi kurduğum insanlara veririm. Benimle bir bağ kurduğunuz zaman çok sevgi dolu hissedersiniz. Çok pozitif hissedersiniz. Çok huzurlu hissedersiniz. Öyle hissedersin. Çünkü benim enerjim bu. Çünkü benim ruhum böyle. Ama sana bu negatif söylemi yapan birisiyle bağ kurduğun zaman bu sefer kendini negatif hissetmeye başlayacaksın aşkım. Bu sefer sana kötü olacak. O yüzden asla ama asla hayatım hiçbir negatif söyleme, hiçbir kötü cümleye, hiçbir hakarete tepki vermiyoruz. Burada anlaştık mı? Eğer bunu yaparsan onların negatif enerjisini alacaksın. Daha kötü hissedeceksin. Enerjin çekilmeye başlar. Bırak. Bırak. Bırak onun negatif enerjisini de bırak. Instagram'da bakın çok görüyorum. İnsanlara bakıyorum sürekli böyle birilerinin negatif söylemlerine cevap veriyorlar. Bunu yapma aşkım. Bunu yapma. Çünkü o insan zaten bunu bilerek söyledi. O atışmaya, o negatif enerji topuna girmek istediği için. <clears throat> Bunu yapmasının sebebi senin de her insanın da öyle kendisi gibi negatif hissetmesini istemesinden kaynaklanıyor. Bunu istemese zaten yapmaz. Bunu bilerek yapıyor.